Sevgili izleyenler, bu hafta yine yepyeni bir araçta sizlerin karşısındayız. Programımıza hoş geldiniz. Hüseyin Bıyık'la birlikte bu hafta Toyota Corolla Hibrit'i ama hatchback olan hibriti test edeceğiz.
Hatchback.
Çok yeni bir araç. Çok eski bir araç değil. Yeni geldi.
Ülkemize yeni geldi.
Hatchback ilk defa geldi. Yani Toyota Corolla Hatchback çok bekleniyordu.
Evet.
Neden hep sedan sedan? Hatchback'e de kavuştu artık bu hafta. Bu seriden gideceğiz. Corolla Hibrit'i test edeceğiz. Daha öncesinde bir Corolla Hibrit testimiz olmuştu ama sedandı.
Evet, sedanı test ettik. Aslında Corolla Hatchback'te bir önceki neslinde Auris'ti. Tekrar 12. nesil Corolla'da hatchback olarak gene ismine yer almış durumda.
Hı. Auris artık yok.
Evet.
Bu isimle sahnede olacak. Sen çok özellikle hacmini çok samimi bulmadın.
Aynen. Biraz dar buldum. Onu yolda zaten konuşuruz.
Konuşuruz.
İstersen yavaştan yola çıkalım.
Çıkalım çıkalım yolumuza.
Muratçım sen de istersen kemerini tak. Çünkü arka koltukta da kemer ikaz ışıkları ve sesli olarak uyarıyor.
Evet. Güvenlikle başladık.
Evet.
İlk adımımız güvenlik oldu. Corolla Hatchback Hibrit'e
Ya bu kadar güvenlik diyoruz ama araba sessiz çalışınca da elektrik modundan dolayı kimse bunun <laughs> araba olarak geldiğini algılamıyor yaya olarak.
şu an gidiyoruz. Evet.
Bu da bir tehdit gibi düşünebiliriz.
Şimdi Hüseyin Bıyık dış tasarım. Dış tasarım bu hafta ben anlatmak istiyorum. Çünkü sen dış tasarımı da çok böyle karakteristik bulmadın.
Tamam.
Çok beğenmedin.
Evet, ya sev ya nefret olayı şu anda ben de nefretteyim.
Evet, ben mesela benle Murat çok sevdik dış tasarımı. Bize böyle çok keskin hatlar, çok sportif geldi. Sana da çok saçma geldi. O keskin hatlar
Yani klasik Japon hatları, çok fazla keskin hatlar var Serkan. İstersen sen biraz bahset.
senin gözünü çok yordu, evet. Örneğin sevgili izleyenler, dışarıda ızgara baktığımız zaman kocaman böyle ağız gibi güzel bir havalandırma bölmesi görüyoruz. O güzel durmuş, iri durmuş.
Hı hı.
Hatchback olmasına rağmen tasarımın agresifliğini yansıtmış. İşte üzerinde krom detaylar var. Onun dışında baktığımız zaman farlara Toyota'nın bundan 5 sene önce getirdiği o keen look bakış dediğimiz o bakışlı farları görüyoruz ki LED farlar da içine monte edilmiş.
Hı hı.
Önde güzel duruyor ama senin beğenmediğin, benim de çok hoş bulduğum tasarıma bakacak olursak farların üstünde çamurlukla birleşen böyle üçgenimsi girintiler, çıkıntılar var.
Evet.
Aslında sportiflik katıyor ama sana da saygı duyuyorum. Beğenmeyenlere de daha doğrusu saygı duyuyoruz. Çünkü gözü yorabiliyor bazen.
Aynen. Çok fazla ben olduğunu düşünüyorum. Yani böyle eline samuray kılıcını almış, kesmeye, doğramaya başlamış Japonlar.
Japonlar <laughs> değil mi? Şuraya da bir çizgi atayım, buraya da bir çizgi atayım mı demiş.
Ve bir farklı bir durumda sedan abisiyle hiçbir şekilde bağlantısı yok arabanın görselinde.
Evet, evet.
Yani çok ayrıştırmışlar arabaları.
Şimdi devam edelim. Yan tarafa bakalım. Yan taraf daha sade.
Hı hı.
Şimdi camların üstünde krom detaylar var.
Kapı omuz çizgilerine baktığımız zaman yine güzel sportif çizgiler var. Çamurluktaki o hatta çizgi daha böyle ön taraftaki sportifliği devam ettiren bir çizgi.
Evet, doğru.
Güzel, hoş olmuş. 17 inç jantlar var ki ben biraz böyle Volkswagen jantlarına benzettim jantları.
Ya sedanın tek benzer yanı üstündeki jantlar.
Evet, güzel duruyor.
<laughs> Öyle söyleyebilirim.
Fena değil. Karakteristik bir yapı oluşturmuş yine yanda Corolla Hibrit. Arkaya geldiğimiz zaman da arkaya bayıldık değil mi Murat ya? Arka tasarım mesela böyle yuvarlak, değil mi?
Arkası çok güzel.
Çok güzel yani, yuvarlak hatlar var. Girintiler, çıkıntılar var. İşte o ledler, dikdörtgenimsi konumlandıran ledler hoş durmuş. O spoiler, arkadaki rüzgarlık, bagaj kapağı bölmesindeki o bombeler, şişkinlikler
Evet, dış bükey bir açısı var.
gayet başarılı olmuş.
Ya çok fazla aslında alışık olmadığımız bir hatchback yapısı var aracın. Yani Civic 2008 modellerinde, uzay kasa dediğimiz modellerde de benzer yapı vardı. Birazcık daha böyle kübik bir yapı.
Hı hı.
Megane'ın ikinci neslinde keza bu da benzer hatchback modelinde bir yapı vardı.
Hı hı. Evet, Megane'da da vardı.
Corolla'da benzer, arkası birazcık daha dışı, kalçası çok dışarıda. Yani baktığın zaman arabanın bitiş noktasıyla kalçanın, tamponun bittiği yer arasında bir 20 santimlik bir pay var.
Hı hı hı. Tampon evet.
Çok ciddi derecede hatchback olduğunu hissettirmişler.
Ama senin dediğine katılıyorum başta. Ya seversin ya hakikaten nefret edersin bu tasarımdan.
Bence öyle bir dış tasarım var.
Güzel. Bana güzel, hoş bir tasarım dili geldi. İçeriye gelelim. Peki içerisini nasıl buldun? Hacmi küçük buldun bu araçta. Ondan bahsedeceğiz ama içerideki tasarımı nasıl buldun? Bence sade bir tasarım. Sen nasıl düşünüyorsun?
Ya içeride aslında sedan üyesinden çok farklı değil. Yani benim oturduğum şu andaki yapıda ön konsol tamamen sedanla birebir aynı. Sadece burada biraz görselde ciddi farklılıklar var. Ne gibi? Tavanın siyah yapıda olması, cam tavanla beraber gelen sunroof'un içeride bir ferahlık hissi yaratması.
Hı hı. Değil mi? Panoramik tavan aynı zamanda açılabilir yarıya kadar da.
Bununla beraber aynen açılabilir. Sedanda biliyorsun sadece küçük bir sunroof geliyor burada. Bununla beraber Serkan, ön orta konsol sanki bir çıt daha böyle siyahla beraber daha sportif hissiyatı bana verdi.
Hı hı. O kırmızı dikişler falan da var ya böyle etrafında. Göze hoş geliyor. Yani bu ön konsoldaki mesela kırmızı dikişler buraya da yapılmış.
Evet.
Öyle daha böyle sportif gelebiliyor.
Ya araç iki farklı iç konfigürasyonunu alabiliyorsun. Bir komple siyah ve kırmızı dikiş, bir de beyazlı siyahlı, yani buradaki bu detayları beyaz bir görselle bürünmüş.
Hı hı.
Koltuklarda da gene beyaz yapıyla beraber siyah ve beyaz kombin şekli alabiliyorsun.
Hı hı. Ya değil mi? Bu rengi mesela koyu bulanlar işte ben bunalırım ya bu kadar siyah olmasın diyenler beyaz rengiyle de alabiliyorlar.
Hı hı. İkinci bir alternatif de var. Koltuklarda ciddi bir farklılık var sedan üyesine göre. Daha sportif, daha saran, daha geniş.
Recaro.
Aynen böyle Etli diyebileceğimiz bir koltuk yapısı var. Bununla beraber koltuğun da kumaş hissiyatı birazcık böyle terletecek gibi hissettiriyor bana uzun yolda ama o kadar da rahatsız etmedi.
Terletme değil de mesela kışın üşüdüğünde bu koltuklarda adamlar teknolojiyi koymuş oraya.
Evet, sedandan bir farkı bu koltuklarda ısıtma özelliği de var.
Isıtmayı koymuş. Bu pakette standart olarak sunuluyor bir de. Yani en yüksek donanımda standart olarak geliyor.
Hı hı.
Sonradan opsiyon olarak almana gerek kalmıyor. Başka neler söylemek istersin iç tasarımla ilgili? Senin beğendiğin, neleri beğendin mesela?
Yani şöyle, zaten sedanda alışık olduğumuz ön yüz, ara birim hepsi zaten benzer özelliklerde. Bu araç en full pakette geliyor. Flame X-Pack. Bununla beraber aracın otonom sürüş ve şeritte tutma asistanları da geliyor. Beğendiğim, hani baktığın zaman ben zaten Corolla'nın sedan üyesini hoşuma giden bir tasarım vardı. İç anlamda, iç yapısı olarak. Yani sade duruyor aslında ama sadeliği güzel şekilde sunmuşlar. Buradaki dijital klima, üstüne yerleştirilen ekran, yani ergonomik olarak çok rahat, erişilebilirliği çok başarılı. Sol tarafta devir, sağ tarafta benzin ve hararet göstergesinin yer aldığı analog gösterge tablosu. Sedan'dan zaten aşina olduğumuz bir yapı. Tek fark önümde head-up display'in yer alması.
Cama yansıyan.
Sedan'da bu yoktu diye hatırlıyorum. Onu da bayağı uzun zaman önce test ettik. Ama yoktu diye hatırlıyorum. Burada güzel bir detay olmuş. Yani
Head-up display de bu arada standart olarak sunuluyor bu pakette.
evet.
Şöyle bir malzeme kalitesine baktığımız zaman Hüseyin Bıyık, buralar bak yumuş yumuş malzemeler var. O üst konsol hakikaten kalite algısını hemen yansıtıyor kullanıcısına. Ancak tabii ki aşağılarda yine klasik sert malzemelere denk gelebiliyoruz ki yer yerde böyle piyano black malzemeler kullanılmış, işçiliğin kalitesini ortaya çıkarmış hatchback'te.
Sert. Aynen.
Yani malzeme kalitesi olarak hakikaten senin dediğin gibi konsol ve görünüm sade, güzel bir tasarım. İşçilik olarak baktığım zaman da kaliteli bir işçilik kullanılmış Corolla Hatchback Hibrit'te. Biraz teknolojisinden bahsedelim. Daha sonra da biraz hacmi konuşalım. Teknolojiye baktığımız zaman burada 8.3 inçlik dokunmatik bir ekran var. Bu ekrandan şu an arka kameradan da izleyicilerimiz görüyordur yol boyunca. Şu an enerji monitörünü görüyoruz. Ne kadar hibritten harcıyoruz, ne kadar benzinden harcıyoruz. Bunu görebiliyoruz. Bunun haricinde telefonumuz, akıllı telefonlarımızı bağlayıp akıllı telefon menülerinizi bu ekranda kullanabiliyoruz. Onun dışında normal ekranın ekran ayarları gibi bölümlerine bu bilgi eğlence ekranından ulaşabiliyoruz. Yani aynı zamanda USB ve Bluetooth'la da bu ekrana bağlanabiliyoruz. Kullanışlı bir ekran. Bakalım dokunmatik hassasiyeti nasıl?
Ya hissiyatı gayet başarılı.
Değil mi? Anında menülere de erişebiliyorsun.
Grafikleri, puntoları çok güzel. Sadece map tuşu var ama navigasyon yüklü değil araçta.
İşte akıllı telefonlarla o işi halledebiliyorsun.
Aynen.
Güzel. Altına indiğimiz zaman ekranın, bilgi eğlence ekranının altında çift taraflı ayarlanabilir dijital bir klima görüyoruz. Ki şu an hava biraz sıcak. Biz de klimamızı çift taraflı aynı şekilde ayarlayıp yolumuza devam ediyoruz. Onun altına indiğimiz zaman Wi-Fi şarjı alanı var. Kablosuz bir şekilde telefonumuzu şarj edebiliyoruz.
Evet.
Ve tabii ki az önce bahsettik, koltuk ısıtmalar var. Biraz daha vites kutusunun, daha doğrusu vites topuzunun yanına geldiğimizde birkaç tuş görüyoruz. Bu tuşlar ne işe yarıyor onu anlatalım. Drive Mode. Drive Mode, sürüş seçenekleri var. Bunları ayarlayabiliyoruz. Bir de EV Mode, Electric Vehicle modunda burada görebiliyoruz. Ki vitesin arkasında da yine iki tane güvenlik ağırlıklı elektronik el freni ve auto hold tuşunu görebiliyoruz.
Evet.
Teknoloji bununla mı sınırlı? Hayır sevgili izleyenler. Anahtarsız çalıştırma sistemi start stop var. Kör nokta uyarıcılar var, güvenlik ağırlıklı teknoloji. Bununla beraber acil fren destek sistemi var.
Evet.
Ön çarpışma uyarı sistemiyle birlikte çalışan yaya algılama sistemi var. Bununla birlikte ön ve arka park sensörleri var ve geri görüş kamerası var. Güvenlik ağırlıklı teknoloji.
Bir de bunu ek olarak kendim park asistanı da var.
Kendim park asistanı da var. Aynalarımız otomatik kararabiliyor. Arkadan ışık sizi rahatsız etmiyor. Yani uzunlarını yakan bir kişi sizi içeride rahatsız edemiyor. Bu teknolojide görebiliyoruz araçta. Otonom var dedin. Otonomu deneyecek miyiz?
Evet. Otonomu da deneyeceğiz. Teknolojiye bir ek daha söyleyeyim istersen Serkan. Adaptif LED farlarımız var. Kendi otomatik uzun yanabiliyor.
Uzun yanan değil mi?
Gece oldukça başarılı aydınlatması var. Otonomda tabii hem şeritte tutma yardımcı asistanı var hem de otonom olarak kullanabiliyoruz. Hemen şuradan bir işte 60 km hızla istersen ayarlayalım. Gerçi çok trafik olan bir yerde değiliz ama şehir içi kullanımlarında oldukça başarılı.
Bir 60'a 57, 55-60 alalım.
Şu an mesela direksiyonu bırakalım.
Toyota'nın otonom başarılı.
Evet.
Değil mi? Sedan'ın da iyi çalışmıştı. Bakalım hatchback hibritte nasıl çalışacak?
Özellikle şu mesela viraj keskin bir viraj. Bakalım ne kadar döndürebilecek, ne kadar tutabilecek.
Şu an bak bir de şerit ortalayarak dönüyor. Çok güzel.
Aynen. Ufak ufak bana müdahale ettirtiyor. Burada olduğumu hissettirmek için. Oldukça başarılı. Ya uzun yolda aslında çok keyifli bir güvenlik.
Evet. Biraz daha gitsin kendi. Bırakalım kendi gitsin biraz daha.
Şu an şeridi algılamadı. Çünkü sağ taraftaki şeritler bayağı silik.
Evet, silik şeritler.
Şu an tekrar algıladı.
Bak şu şeritlerden dolayı sağ tarafta silik olduğu için evet algılamıyor.
Evet. Şeridi algılamayınca. Ama otoyol sürüşlerinde oldukça başarılı ve şehir içinde de dur kalk trafikte ben bayağı kullanışlı olduğunu söyleyebilirim.
Peki Hüseyin Bıyık, senin en beğenmediğin, tabii ki senin derken üçümüzün de Murat, sen, ben, en çok rahatsızlık duyduğumuz konu bu araçta hacim.
Evet.
Hatchback araçlar tabii ki büyük hacimler beklemiyoruz. Ancak rakiplerine baktığımız zaman kullandığımız araçlarla kıyaslayacak olursak neredeyse hacim olarak en küçük araçlardan biri.
Aynen.
Bak ön taraf için söylemiyorum bunu. Ön tarafta gayet rahatız şu an. Ben rahatım yani. Bacaklarımı rahat bir şekilde uzatabiliyorum.
Rahatsın ama sana bir şey soracağım. Cebindeki eşyaları koyabileceğin her yerde bir alan var mı?
Yok. Kesinlikle yok.
Mesela bu da bir hacim olarak bir eksiklik.
Tabii ki, tabii ki. O da eşya gözleri küçük. Onu ortalama konuşacak olursak işte yani kapı gözleri belki bir tane yarım litrelik suyu zor alabiliyor.
İki tane bu.
Torpido orta sınıf bir torpido. O da çok fazla değil. Kol dayama da küçük. Yani dediğin gibi eşya gözleri bakımından küçük. Hacim olarak ön tarafta rahat. Gerçekten rahat. Mesela omuzlarımızın mesafesi de bayağı başarılı. Benim sağ omzumla kapı mesafem de gayet iyi. Ama arka taraf. İşte Murat. Arka taraf. Söz sende Muratçım.
Araç şimdiye kadar tanıttığımız araçlar içinde en arkası dar araçlardan biri diyebiliriz.
Hı hı.
Arka taraf yani 3 kişi sıkışarak oturabilir. Hani arka taraf 2 kişilik diyebiliriz.
Değil mi? Omuzlarda mesafe kalmaz. 3 kişi oturursan kalmaz yani.
Kalmaz. Yani yapışık bir şekilde sıkışarak oturulur ama oturulmaz denemez. Ama şöyle bir şey var. Diz baş mesafesine gelecek olursak her iki noktada da sınırda diyebiliriz. Yani şöyle biraz mesela 1.80 boyu üzeri olan insanlar için burada oturmak sıkıntılı olabilir. Arka taraf en son yere geldiğinde zaten hiç mesafe kalmıyor ama ön tarafta oturduğu zaman şu an normal bir şekilde oturabiliyorum. Yani biraz pay bırakabiliyor bana.
Hı hı.
Ama dediğim gibi ön taraftaki oturanlar koltuğunu biraz geri çektiğinde arka tarafta pay kalmıyor. Onun dışında koltukları beğendim. Koltuk yapısı güzel. Öndekiyle hemen hemen aynı. Kumaş deri karışımı bir koltuk yapısı var.
Hı hı.
Kol dayama yerleri ergonomik, güzel. Ön tarafta bir tane, iki tane klima menfezi görüyoruz. Son olarak da bir tane büyük bir kol dayama desteği tam ortada görünüyor.
Mevcut.
Arka kapıdaki Murat eşya koyma alanı ya su şişesi koyma yeri var mı?
Var, evet var. Arka taraftaki kol dayama yerinde hem cüzdan koymak için bir bölüm var hem de su şişesi koymak için bir bölme yapmışlar.
Ergonomik olarak güzel.
Hüseyin Bıyık, motor özelliklerinden ve tabii ki sürüş konforundan bahsedelim. Sende daha çok kaldı bu araç. Sen daha deneyimlisin hibrit Corolla hatchback konusunda.
Hı hı.
122 beygirlik bir araç. Motor özellikleri başlayalım sevgili izleyenler. 98 beygir aslında benzinli motor gücü, 72 beygirde hibrit motor gücü.
Aynen.
Karmada da 122 beygir kadar bir güce sahip bir motor. Nasıl performans sundu sana? Yakıt tüketimiyle ilgili neler yaptın? Sürüş konforu, Viraj performansı, yol tutuş kabiliyeti, bunlarla ilgili özet olarak neler söylemek istersin?
Ya şöyle söyleyeyim Serkan, zaten bu araçta bir hibrit yapısından dolayı bir pil ünitesi olduğundan ötürü araç ağırlık merkezi daha aşağıda. Bundan dolayı da yol tutuşta birazcık daha diğer hatchback modellere göre bir artısı var. Çünkü daha yere yakın ve virajlarda birazcık daha aracın kopma eğilimi daha yüksek limitlerde geliyor.
Hı hı.
Bununla beraber aracın aslında motoru 1.8 bir motor olmasına rağmen, 1.8'lik bir motor olmasına rağmen gerçekten beygir olarak düşük bir beygir hissettiriyor. Yani 98 beygir günümüz normlarında atmosferik bir araç için çok düşük.
Hı hı.
Fakat hibritle beraber bu güzel bir karmaya bürünmüş.
Hı hı.
Hani burada aslında performanstan çok birazcık yakıt verimliliği, yakıt tüketimi ön plana çıkmış. Yani baktığın zaman Serkan, bu aracın ben şehir içinde 4 litreler bandında çok rahat seyrettim.
Trafik seviyor bir de bu araç.
Evet.
Yani hibrit trafikte daha çok çalıştığı için hibrit motor yakıt tüketimini tabii ki aza indiriyor.
Zaten e-CVT diye adlandırdığımız sürekli değişken orana sahip bir şanzıman yapısı var. Hiçbir şekilde manuel kullanıma izin vermiyor.
Hı hı.
Bununla beraber aracı güç istediğin zaman gaza oturduğunda devri 3600-4000 bandında tutup ivmelendiriyor. Evet, araç yürüyor, hızlanıyor. Fakat bunu çok böyle hissettirmeden yapıyor. Yani daha aslında ağır başlı bir araçmış gibi hissettiriyor.
Yavaş yavaş hızlanıyormuşsun gibi geliyor değil mi sana şanzımandan ötürü?
Evet. Fakat yol tutuşu işin aslı beğendim. Beğenmediğim bir tarafı varsa bu noktada lastikler.
Bak güzel virajlara.
Çok yatma yapmıyor mesela araç içinde.
Evet, evet.
Çok öyle oynamıyorsun, çok sallanmıyorsun.
Yani girip çıkabilirsin hissiyatını veriyor değil mi viraja?
Aynen.
Böyle hani bir S çizebilirsin hissiyatı veriyor.
Bununla beraber Serkan, aslında aracın mantığı dışı olarak çok sportif.
Hı hı.
Gerçekten keskin hatlarla bu çok ciddi vurgulanmış ama içi ben uysalım, orta şeritten sakin sakin gideyim, az yakayım, çok gideyim mantığında bir yapısı var.
Corolla'nın yapısı aslında öyle. Toyota'nın yapısı aslında öyle.
Doğru.
Genel olarak baktığımız zaman değil mi? Yani daha böyle sakin kullanıcılar tercih eder Corolla'yı. Hatta hakikaten kitlesine baktığımız zaman daha böyle konfor isteyen, uzun ömürlü olsun, sorun çıkarmasın diyen kişiler genelde Japon araçları tercih ederler.
Evet.
Ve Corolla da bunlardan biridir yani.
Hı hı.
Net yani. Şimdi şanzıman törpülüyor performansı. Gerçekten törpülüyor. CVT şanzımanı biz tamam uzun ömürlü, performansı istediğin anda alamıyorsun. Olumsuz bir şanzıman ama sorunsuz bir şanzıman.
Aynen.
Sorun yok. Dişli yok sonuçta şanzımanda. Yani tık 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 geçen bir dişli olmadığı için daha sorunsuz bir şanzıman. Şimdi ben CVT eleştirdikçe bazı izleyiciler kızıyor bana. Siz CVT kullanmasını bilmiyorsunuz. CVT sevmiyorsunuz. Bu yüzden çok eleştiriyorsunuz. Ben CVT Performans konusunda eleştiriyorum. Yani performanslı kullanım isteyen bir adamın, bir kullanıcının şanzımanı değil bu. Bak gösterelim, örnek gösterelim. Bak hızlanmaya çalış. 50, 59, 65, 69, 74. Bak araba hadi gidecek. Orada bir diş atladığını düşünsene.
Evet.
Bir vites bir kademe üste çıktığını.
Bağırıyor, bağırıyor, bağırıyor.
Bak bir de bağırıyor. Bak motor sesini direkt içeri alıyorsun.
Ki
Ama sakin kullandığını nasıl? Zaten sarsıntı denen bir şey yok.
hiç hissetmiyorsun.
Kademe olmadığı için.
Geçişleri zaten hissetmiyorsun.
Yani bak o konuda mesela konfor konusunda, geçiş konforu konusunda daha doğrusu başarılı bir şanzıman.
Evet.
Orada hakkını yemeyelim.
Ya sportiflik isteyen için bu şanzıman ve bu kombinasyon aslında çok tercih edilecek bir araç değil. Ama normal günlük kullanımda ve benzinli bir model alıp daha konforlu, daha sessiz, daha sakin gideyim mentalitesinde olan bir insan için de bence oldukça ideal bir araç hibrit yapısı.
Hı hı. Bir de yeni dönemdeki şanzımanlar, lafını unutma. Yeni dönemdeki şanzımanlar işte EAT8 olsun, EDC olsun, DSG olsun, performansı o kadar katkılar sunan, yani bu sınıflar için konuşuyorum.
Evet.
O kadar katkılar sağlayan şanzımanlar ki bu tür şanzımanlara bindiğimizde araçlardan keyif almıyoruz. Mesela performans konusunda keyif almıyoruz.
Aynen.
Az önce bastın 100 kilometre hızlara çıktın. Ne oldu bu sefer? Motor sesi başladı içeri gelmeye. Kulağı rahatsız eden bir motor sesi. Bas bak bir daha. Bas bir hızlanalım.
Şu an biraz EV modda gidelim dedim ama biraz basalım.
Ha, elektrikli modda tamam. Biraz bas. Bak kademe atlamayacak şimdi. Vites değiştirmeyecek. Burada mesela şu an bir üst kademeye geçmesi lazımdı.
Evet. Tabii izleyicilerimize şunu da belirteyim. Şu anda Eco moddaydım. Eco modda maksimum 4000 devirde tutuyor ama spor moduna alayım.
Hı hı.
Biraz öndeki araca mesafe koyayım. Şimdi bir daha gaza oturayım. Devri 4000 devrin üzerine çıkartıyor bu sefer.
Bak. Bak. Bir anda bağırıyor. Ama şey yok. Vites geçirme yok. Bir tane bir üste çıkmak yok işte. Bir üste çıksa mesela daha performanslı.
Evet.
O motor sesi biraz daha tabii tını aşağı inecek.
Geçiş hissiyatı olmuyor.
Motor sesi motor rahatlayacak. Ne bileyim sen rahatlayacaksın içeride falan gibi olumsuzlukları var ama dediğimiz gibi tekrar söyleyelim. Konfor açısından da fena bir şanzıman değil. Yakıt tüketimine katkılar sağlayan bir şanzıman bir kere ilk başta.
Evet. Yalnız tek eleştirim var burada. Özellikle Toyota Türkiye'yi eleştirmek istiyorum. Yani üstüne gelen lastik Falken marka. Ya bu kadar mı aynı araç üzerine iki farklı yapı büründürür? Yani sedan oldukça konforlu ve sessizken bu araç oldukça rahatsız edici.
Çok ses veriyor değil mi? Evet.
Özellikle 100 kilometre üzerine çıktığın zaman arkada böyle atlı koşturuyor.
Evet.
Yani rüzgarlı bir alanda değil ama çok fazla içeri gürültü alıyor.
Aynen. Tekerlek yuvarlanma sesi çok fazla, aşırı fazla. Doğru söylüyorsun.
Yani bu çok ciddi rahatsız etti. Aslında hani test yapıyoruz sonuçta. Bu bir izleyiciler için ön fikir oluştururken yani ciddi derecede aslında aracı eleştirir bir boyuta getiriyor.
Tabii canım lastik testi de yapmış olduk yani. Aynı zamanda fikir vermiş olduk.
Kendi kendine yapılan bir durum.
Evet.
Yani normal bir lastik olsa çok daha iyi bir performans alabiliriz.
Daha iyi bir lastikle değil mi?
Yani şu an mesela 60'la gidiyoruz. Yol sesi başlıyor. Biraz hızlanayım. Zaten hibritten dolayı araç elektrik modunda çok konforlu.
Bak bırak şimdi gazı bak. Sese bak.
Değil mi Murat? Arkada çok ses var değil mi lastiklerden?
Şey, yuvarlama.
Bak şey yok. Camlardan en ufak bir ses yok bak.
Yok, yalıtımda bir sıkıntı değil. Bu tamamen lastikten kaynaklı yuvarlanma sesi.
Çok güzel. Bak panoramik cam tavanda olmasına rağmen camlardan en ufak bir ses yok. Ama dediğin gibi o lastik yuvarlama sesi çok fazla.
Yani ilginç geldi bana ya.
Kaça düşürdün? En az yakıt tüketimini?
4.1.
4.1. Çok güzel ya. Bak işte bu aracın da 3.6.
Fabrika verisi 3.8 miydi? 3.6 mıydı? Yani neredeyse yaklaşmışım.
Çok yaklaşmışsın. Trafiğe girmişsin sen benim de.
Trafikte <laughs> ya zaten uzun yola çıkınca eğer yola çıksa yakıyor araba.
Değil mi? Trafik.
4.5'lara geldi şu anda ortalamamız. Basınca 4.6'yı şu anda gördüm ama trafikte yani menzil düşmüyor.
Evet.
O çok güzel bir şey.
Evet, evet.
Yaklaşık 40 kilometre trafikte dur kalk olarak bir yere gittim geldim. 10 kilometrelik menzil düştü.
Tabii yakıtını doldur. Gir trafiğe. Bir depo benzinle normalde İstanbul'da atıyorum 50 kilometre yapan bir insan günde işte 10 gün falan kullanır bir depoyu. 10-15 gün kullanabilir maksimum. Ama bunda bir aya kadar bile çıkartabilirsin. Trafikli bir alanda gidip gelebiliyorsan bir aya çıkartabilir.
Evet, menzili uzatabilirsin.
Yani hemen hemen iki katı daha az yakabilirsin. Bir bas bakalım. Bir şöyle bir viraj, şurada bir viraj var. Bir kovalayalım. Bir viraj performansını görelim Hüseyin. Ama işte bak. Abi şey çok hoşuma gitti ya. Yani yalıtım şimdi takıldım oraya. Gerçekten camlardan en ufak bir ses alınıyormuş.
Rüzgar sesi çok az ama teker sesi oldukça ama oldukça fazla. Bu da zaten konforu böyle direkt törpüleyen ikinci darbe oluyor.
10.9 saniye 0.100 kilometre hızlanması var Hüseyin. Biz bir deneyelim. Bakalım ne kadar yapacağız. 12-13'ten aşağı yapabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü
Şurada istersen gidişte yapalım düzlükte.
3 kişiyiz araçta.
Arkamız da müsait. Ön tarafta biraz şöyle, şurası düzlük.
Aynen şu önümüzdeki araç açıldığı andan itibaren çok güzel dümdüz bir alan.
Arkamız müsait.
Bomboş bir yol.
Duralım.
Sportta mıyız? Sport modda mıyız?
Sporttayız.
Haydi bakalım. 1, 2, 3, başla. 30, 40, 50, 60, 70, 80, haydi 90, 100.
100.
Tam yüzde yalnız. Şeyi görebildik, hızı görebildik. 12 saniye Murat.
İlk kalkışı nasıl ama Serkan?
Bir ses geldi. Elektrikle karışık.
Elektrikli.
Aynen bir ses geldi.
Şöyle duralım.
Aynen, aynen.
Tramvay. <laughs>
Tramvay sesini aldık ilk kalkışta.
Bagajından da istersen bir bahsedelim.
361 litre.
Evet.
Sınıfının neredeyse en küçüğü demeyeyim ama belki de en küçüğü. <laughs> Yani şu an tam olarak hatırlamıyorum şeyleri ama.
Yani sedanına göre neredeyse 100-110 litre arasında bir fark var.
Evet, 361 litrelik çok küçük bir bagajı var. İzleyicilerimiz araçta şu da şu da var mı diye bizlere YouTube sayfamızdan da sorular sorabilirler. Sevgili izleyenler, YouTube'a otomobil test yazarsanız oradan da araç Anında paylaşılıyor ve unuttuğumuz yerleri veya sizin merak ettiğiniz başka konular olursa oradan da bizlere yazabilirsiniz. Ağzına yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Serkan.
Bu haftayı Corolla hatchback hibritle kapatıyoruz. Muratçım ağzına sağlık. Senin de kardeşim.
Teşekkürler abi.
Sevgili izleyenler, bizleri izlediğiniz için biz çok teşekkür ediyoruz. Haftaya farklı bir araçla sizlerin karşısında olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.